Ve Genel Başkanımız, Belediye Başkanımıza alkışlıyoruz efendim.
Karaman burada mı? Bir alkış istiyoruz, öyle olmaz. Zonguldak burada mı? Kaynarca Bitlisler burada mı? Ardahan burada mı? Afyon burada mı? Tokat burada mı? Van burada mı? Samsun burada mı? Çankırı burada mı? Sinop burada mı?
Kırşehir burada mı? Siirt burada mı? Gümüşhane burada mı? Ordu burada mı? Bayburt burada mı? Sakarya burada mı? Kavakpınar, Bitlisler burada mı? Peksen burada mı? Bolu, Kıbrısçek burada mı? Iğdır burada mı? Iğdır'ın yerinde Atakan Başkan burada. Sülümtepe platformu burada mı? Muş Derneği burada mı? Gölpınar burada mı? Afyon burada mı? Tabii iki tane Afyon Derneğimiz var ya, bir Bolvadin bir de Afyon olduğu için arkadaşlar burada keyifleri yerinde. <laughs> Mardin burada mı? Pendik İmam Hatipleri burada mı? O zaman Türkiye burada. Saygıdeğer Belediye Başkan Yardımcım, kıymetli Genel Başkan Yardımcılarımız, siyasi partilerimizin temsilcileri, ilçe başkanlarımız, cafakar muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, federasyon başkanlarımız, basınımızı güzide insanları, gazimiz, gazilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hemşehrilerim, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Pendik Dernekler Federasyonu 7 bölge tek bölge anlayışıyla 2008 yılında merkezi Pendik'te kurulmuştur. Kuruluşunda emeği geçen kurucu başkanımız Fuat Şengül'ü rahmetle minnetle anıyoruz, ruhuna el Fatiha diyoruz.
Aynı zamanda federasyonumuza başkanlık yapmış Yaşar Saka, Avukat Ramazan Öztürk, Ziya Öncan yönetimlerine sonsuz teşekkür ediyorum. Biz de onlardan devraldığımız bu kutlu görevi ve bayrağı daha yukarıya taşımak adına var gücümüzle çalışıyoruz ve çalışacağız inşallah. Pendef'imizin kuruluşu amacı insan odaklı, birleştirici, güçlü bir lobi ile Pendik'te yaşayan her kesime hitap etmek arzusundayız. Aynı zamanda kaymakamlık, belediye, emniyet, diğer kamu kurumları ile işbirliği içerisinde tüm halkımıza hizmet etmektir. Yani tüm kamu kuruluşlarımıza ile devlet, millet arasında bir köprü görevi oluşturmaktadır. Çünkü sivil toplum kuruluşları emek isteyen, zaman isteyen, herkesin yardım bekleyen, gönüllüğe esas olan bir kurumdur. Her birimiz farklı illerden bir nedenle ayrılarak İstanbul'a göç etmişiz. Bu STK'ların sayesinde yörelerimizi farklı olmasına rağmen kardeş olmuşuz, dost olmuşuz, hep birlikte Türkiye olmuşuz. Bu manada memleketimizden, yöremizden aldığımız adetlerimizi, örflerimizi bu STK'ların sayesinde burada devam ettiriyoruz. Sizlerden ricam herkes derneklerine, vakıflarına, federasyonlarına sahip çıksın diyorum. Federasyonumuz Pendik Dernekler Federasyonu 28 adet farklı illerimizin dernekleri bünyesinde bulundurmaktadır. Bu derneklerimiz ile birlikte Pendik'te yaşayan ihtiyaç sahibi hemşerilerimize her türlü yardıma ve yardımda bulunmak, ihtiyaç sahibi en az 100 öğrenciye burs imkanı sağlamaktadır. Şeyh Edebali'nin dediği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın şuuruyla bugün buradayız. Burada düzenlemiş olduğumuz etkinliğimize destekte bulunan, bu salonu tahsis eden Pendik Belediye Başkanı Sayın Ahmet Cin Bey başta olmak üzere belediye başkan yardımcılarımıza, müdürlerimize, her kademede görev alan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
Bu güzide toplumu programımıza davet eden, gücümüze güç katan, yol arkadaşlarım olan yönetim kuruluma ve Yüksek İstişare Kuruluma çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar Allah hepinizden razı olsun diyorum. Yine bugün bu salonu hınca hınç dolduran siz değerli misafirlerimize, kıymetli gazilerimize, basın mensuplarımıza, dernek başkanlarımıza, muhtarlarımıza, iş insanlarımıza, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcilerine, kıymetli kurum müdürlerimize, bize destek veren ve üye tüm hemşehrilerimize şükranlarımı arz etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize yakından uzaktan buraya teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı eğlenceler diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.
Estağfurullah. Evet, çok değerli dernek başkanlarımız, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada bayağı bir not var. Bunları karıştırmayayım ben. Öncelikle yeni sezonun hayırlı olmasını diliyorum. Artık yaz dönemi bitti, tatiller bitti, okullar başladı. Dolayısıyla aileler artık evlerine dönmeye başladılar. Ve bizim de bu sezondan sonra yavaş yavaş kültür ve sanat etkinlikleriyle ilgili, STK'larla ilgili sürecimiz yavaş yavaş başlamış oldu. Bunun da ilk örneğini Pendef olarak Murat Bey başlatmış oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Bildiğiniz gibi 750 bin nüfusu olan bir ilçeyiz ve belediye binamızın da buna uygun bir şekilde hazırlanması gerekiyordu. Bu noktada biliyorsunuz 2 yıl önceden, 1,5 yıl önceden başlamış olduğumuz belediye binası çalışmalarımız şu anda artık yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Kaba inşaatı bitmek üzere. Yakında inşallah ince işlere de başlamak suretiyle 2025 sonu itibariyle belediye binasını toparlayarak hem ulaşım konusunda daha kolay ulaşımı sağlamaya çalışacağız. Hem de vatandaşlarımızın oraya geldiği zaman, belediye binasına geldiği zaman tüm hizmetleri aynı anda alabileceği oradaki birimleri oluşturmak suretiyle belediye binamızı Türkiye'de belki ilk defa bir yerel belediyenin akıllı bina yapmak suretiyle belediye binasını hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Kendi enerjisini kendisinin ürettiği, deprem izolatörlerinin olduğu, gri depolama alanlarının olduğu böyle hakikaten akıllı bir bina inşallah Pendik'e kazandırmaya çalışıyoruz. Seçime endeksli çalışan bir hareket değiliz. Seçimin hemen öncesinde başlattığımız birçok projemiz vardı. Onların bir kısmını tamamladık. İnşallah bundan sonraki süreçte de geri kalan kısmını tamamlamak suretiyle Pendik'e hizmet etmeye devam etmiş olacağız. Ben bir kez daha bu organizeyi yapan dernek başkanı ve yönetimine ve diğer STK'lara katılım sağladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Allah'a emanet olun.